Selamun aleyküm arkadaşlar. İlk önce bildiğiniz gibi kaldığımız yerden Brawl Stars'a devam ediyoruz. Parlı dün 15 rütbe yapmıştık. Şimdi camide biliyorsunuz basıldıktan sonra Ahmet bana demişti ki Melody 15 rütbe yap. 13 rütbe. Sif Melody aldım bir de arkadaşlar. Sif. Evet, şimdi maça girelim. Melodimizi hemen kasalım bir dakika. Neyse. Başka hangi karakterime ne kadar rütbe yapmamı istiyorsanız söyleyin. Kanalımda bunun gibi bir sürü Brawl Stars videosu var. Yani bir sürü değil de var işte. Onları da gidip izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yanar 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 yürek uğruna aşkım kanar kanar. Tik. Buz. Godzilla buz. Arkadaşlar bu arada bizim kulüp buzu tamamladı, Godzilla buzu. Godzilla buz çok iyi. Arkadaşım Godzilla buzu açtıktan sonra kırmızı Godzilla buz çıktı efsanevi yazıp. <clears throat> Ben de bu videoda tabi yumurta açacağım ama bence bana efsanevi yazmaz yani. Bende şanssızlık çok fazla var diye. Yoksa yani yazar. Gel lan buraya tik. Öldürdüm öldürdüm. Evet, okey. Öleceğim. Tamam. Hayır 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 hayır. Oha, olmaz ki böyle kardeşim. Neyse zaten ben takım oynayamıyorum ya. Çift zafer. Değil de önceden ben çok iyi çift zafer oynuyordum. Şimdi tek zafer oynuyorum. Girdim oyuna. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı yani bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Herkes oynuyordur.
Ben bilmiyorum.
Aynen. 30 rütbe olan da zaten ben değilim. 30 rütbe diyorum. 30 kupa. 1000 kupa. Hank'ten kasmaya çalışacağım. Arkadaşlar Melody'nin en önemli şeyi ultisi. Ultisiyle çok iyi oluyor. Ultimizi aldık. Şimdi bu notalarımızla adamın dibine gidip adamı öldürebiliriz. Şimdi Gus gel lan buraya Gus.
Ah öldü, tamam. Yine ultimiz doldu, çok iyi. Hayır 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 hayır. Oh be, sonunda kaçtık arkadaşlar. Az kalsın Buster bizi öldürüyordu. Neyse 6 kişi var zaten, herhalde hallederiz yani. İstesem Larry ile Loli'yi öldürürüm. Şimdi biz bir Buster öldürelim. Gel lan buraya Buster. Bu ne ya? Teke tek gelin oğlum. Arkadaşlar Melody 15 rütbe yaparsam sonradan Yusuf'la vs de atabiliriz. Atarız diye de düşünüyorum ya. Değil mi? Hayır hayır, hesaplaşma hesaplaşma hesaplaşma. Ya üf, hareket etmiyor, neyse. İkinciyiz yine de. 14 kademe oldu. Usta bir yaptık Melody'yi. 15 rütbe yaparız inşallah bu videoda. Tek hesaplaşmam benim iyi de. Prolar geliyor. Pro Pro Nike Pro Tight. Arkadaşlar Yusuf'un 30 rütbe Pearl'ü var. Ama 800 kupa. Dance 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 with my. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız en sevdiğiniz karakter hangisi yazın yorumlara da.
Pearl.
Söyledim Pearl'ün 30 rütbe olduğunu.
Yo, az önce demedim.
Yani Pearl'ü sevdiğin zaten 30 rütbe yapımından anlaşılıyor. Mesela birisi atıyorum Tiki sevmeyip de 30 rütbe yapar mı? Mal mı? Tek hesaplaşma da kimse ölmüyor ki. Arkadaşlar bakın, yüksek kupalı olunca botlar gelmediği için herkes birbiriyle arkadaş oluyor. Kimse ölmediği için kimse kasamıyor. Daha önceden beni destekleyen Yusuf şu an diyor ki ağlama. Mecdi gel lan buraya. Lan lan lan, ulti gitti ya. Arkadaşlar Melody'nin sadece ultisi iyi. Vuruşu çok kötü. Bir de notaları iyi. Yanında dönen notaları. <clears throat> Aksesuarı da iyidir. <clears throat> Korkma lan, bir şey yapmayacağım ha. Arkadaş olacağım bak. Vallahi bir şey yapmıyorum. Bak bir şey yapmıyorum, görüyorsun. İstesem sana vurdum. Çık. Amber öldüreyim Amber. Zaten birincinin kim olduğu belli yani. Sen istedin bunu. Bruno Fernandes. Bunu yapmayacaktım. Bruno Fernandes. Kazanma serisiyle beraber yaparız ya. Birinci olsak zaten 3 ay sonra hallediyoruz. İkinci olsak da 4 ay veya 5 ay. Çünkü kazanma serileri var ya. Yani ilk dörde girsek yeter.
Hasar. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
İyiyim. Sen? Çık.
Arkadaşlar kesinlikle kanalımda küfür yok. Daha doğrusu olsa bile ne yani, küfürler benim tarafımdan değildir.
Kudur. Bana ne ağla, hazırla, kudur. O öldü.
Byron'u öldürdük. Şuna şuraya geçemiyorum ya. Suyun üstünden ultisi geçiyor gibi gözüküyor.
Kanka bugün seni kontrol edeceğim. Bir gün ya da kontrol et.
Ya bugün ne ki o? Kaka bak. Melody'nin şeyi ultisi de suyun üstünden geçiyor gibi gözüküyor ama aslında geçmiyor.
Geçmiyor zaten.
Ama normalde geçiyor gibi gözüküyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördü.
İlk dörde girsek yeter ya. Şu Melody'nin notaları çaldayken gözükmesi çok iyi olurdu. Arkadaşlar sizce mutasyon olmayan karakterlere mutasyon gelseydi nasıl olurdu? Yusuf, senin en sevdiğin karakter Pearl olduğu için Pearl'e mutasyon gelseydi ne olurdu?
Ya sınırsız ulti ya da sınırsız vurma.
Sınırsız ulti çok güçlü olurdu lan.
Sınırsız vurur o zaman.
Sınırsız vurmada da çok güçlü olurdu.
Ağlama sen.
Sınırsız ısı barı olabilirdi bak.
Hayır ya.
Şurada birisi var. Yok lan. Gitmiş. Max öldürelim. Max öl, Max öl, Max öl, Max öl. Neyse şimdi Max bizi öldürecek. Gel lan buraya Max. Ağlama oyna. Uy uy uy, Leon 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 şu an bana diyor ki ağlama oyna. <laughs> Leon gel hele gel. Buraya geldiğini biliyorum.
Ya neyse ikinci olduk. İkincilik değildir. İki tane de kazanma serisinden kupa geliyor. İki maç daha. İlk dörde girersem iki maç daha halledilir ya. 2 ya da 3. Şimdi girelim bir yer daha. Neyse.
Neyse.
Oyuna girdik. Gidiyoruz.
Девушка Сара, Али Байда Пяра, Dip
Dip dip dip dip dip Ahmet Muhsin. Dip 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 Ahmet Muhsin. Arkadaşlar şimdi birisini nasıl Müslüman yaparız biliyor musunuz? Hilesi var.
Alo anne.
Bir adama diyeceksiniz ki kardeşim şehadet getir. O da şehadet getirecek bir kereliğine. Sonra diyeceksiniz ki Müslümansın artık, gel 5 vakit namaz kılalım.
Mal Müslüman olmayan neden şehadet getirsin ki?
Hayır şehadet.
Bir Müslümanlar, Müslüman olmayanlar neden şehadet getirsin ki bir de?
Belki de
Ezberlesinler ki.
söylersin de ki eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden abdühü resulü de. Ya bunu da yapamıyorsan da yani Müslüman değilsin yani. İnanmayabilir tabii ama.
Aç.
Evet şimdi 5. olduk. 3 artı 0 kazanma serisi. Allah'tan 5. olunca kazanma serisi gitmiyor ya. <coughs> Birazdan size karakterlerimi de göstereceğim arkadaşlar. Kimlerin olduğunu görün ki bana göre verirsiniz. Arkadaşlar sizce Sandy efsanevi olması gerekiyor muydu? Bence Pearl'ın destansı değil de bir gizemli falan olması gerekiyordu arkadaşlar. Brawl Stars'ın sıralamaları çok saçma.
Hasan.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Kazanma serilerim gitti. Eksi yedim. Aa, eksi yemedim, tamam.
Hasan sen ben değilsin. Her kaybettiğinde bağırıyorsun.
Ne diyorsun lan? Evet arkadaşım kendini bir şey sanıyor. Dip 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 Ahmet Muhsin. Dip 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 dip. Lan kulaklık elimde kaldı. Dip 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 Ahmet Muhsin. Ne?
Tip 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 tip. Ahmet Muhsin. Tip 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 tip. Ahmet Muhsin. Ağlama oyna hadi Surge. Ağlama oyna. Tamamdır, bunu boş yere vurduk. Şimdi şu Sutu da çok uğraştı Leon'la. Sen niye Leon'la uğraşıyorsun? Leon'la bir tek ben uğraşabilirim. Tip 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 Ahmet Muhsin. Tip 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 Ahmet Muhsin. Tara Tara her türlü halleder. Tara 3 yük bir de Maisie de halledilir. Bok halledersin, bok halledersin dedi, öldürdü lan. Sen de şu an ağzına.
Oo evet kanka. Senin kanalında senin tarafından hiç küfür yok değil mi?
Yok, küfür etmiyorum ki.
Şu an videoda mısın lan?
Evet.
Aferin. Takipçiler beni de takip edin. Benim kanalımda sabitliyor Hasan değil mi Hasan'cığım?
Sabitlemeyi bilmiyorum. Neyse sabitleriz.
Ben yaparım.
Direkt ismini söylesem ya. Hani.
Yok. Ahmet Götün. Evet arkadaşlar, ben burada acıktığım için yemek yapıyorum.
Tabii onun kanalına abone olun ama benim videolarımı izleyin.
Yo, benim videolarım daha da iyi.
Şaka şaka.
Daha da sarıyor.
İkimizinkileri de izleyin.
Benim videolarım daha da sarıyor.
Sarıyor mu? Neyi sarıyor?
Evet.
Bunun kanalında çok küfür var arkadaşlar. İzleyecekseniz babanızın yanında izlemeyin.
Kanka küfürlü daha da sarıyor. Yani daha da güzel.
Sen iyi bir Hristiyan.
Ne kanka? Sen küfür ediyorsun, çok şey dediğin için izlemiyorlar seni fazla.
Ne? Küfür etmediğim için mi?
Evet.
Küfür etme... Şimdi beni izleyeceklerse ama Müslümanca bir şekilde izlemeyeceklerse izlemesinler daha iyi.
İyi o zaman niye çekiyorsun?
Yok hayır, Müslümanca bir şekilde izleyeceklerse izlesinler. Onun dışında izlemesinler yani. Neyse arkadaşlar, melodiyi yapamadık. 10-15 dakikanın üstü olunca yayınlamıyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ama az kaldı. Bugün yarın yaparız. Hadi Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı da unutmayın.